Ali Hoca, burada namaz kılmanın hayalini kurardın hep. İşte geldik.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah, hayye alas-salah. Hayye alel felah, hayye alel felah. Kad kâmetis salât, kad kâmetis salâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Burada namaz kılmamızı nasip eden Rabbime hamdolsun. Allahu Ekber. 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 Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Hünkârım!
İbrahim! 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 Bunu yapanın kellesini getirin! Pargalı! Pargalı dayan! Pargalı dayan! Dayan Pargalı! Dayan! Hekim bulun! Pargalı dayan. Dayan.
Hünkârım, bu hançerin çıkarılması lazım.
Ya zehirliyse? Dokunmayın hünkârım.
Pargalı sık dişini. Sık dişini Pargalı. Sık dişini. Sık! Dişini! Bizi sırtımızdan vuran bir Osmanlı hançeriymiş. Söyle Pargalı.
Hakkınızı helal edin.
Sus konuşma Pargalı. Gücünü harcama. Şimdi hekim geliyor, iyi olacaksın. Pargalı. Pargalı ses ver. Pargalı! Pargalı! Neredesin sen? Elini çabuk tut. Pargalı! İyileştir onu.
Hünkârım, bu Cem Sultan'ın hançeri. Hanedan mensuplarından başkası bu tarz bir hançer kullanamaz.
Cem Sultan'dan oğluna geçmiş demek ki bu hançer. Bana Murat Sultan'ı ve oğullarını getirin.
Hançer zehirli değilmiş hünkârım. Yarası biraz derin ama iyileşecek.
Maşallah. Piri Paşa, Üstad-ı Azam'a haber yollayın. Derhal gelsin.
Hemen daveti çıkarırım.
Murat Sultan bulundu mu?
Arıyorlar. Adayı didik didik ediyorlar. Eğer kaçmadıysa mutlak bulacağız. Kaçtıysa da gittiği yerden söker getiririz.
Hünkârım.
Nihayet Pargalı. Endişelendirdin bizi. Dur, dur. Öyle hemen kalkmak yasak. Hekimbaşı, alın bu şahsı götürün, devrilsin uyusun, dinlensin. İlk olarak hapis tutulan Müslüman tacirler salıverilsin. Rehin olan tekneleri, malları iade edilsin. Zararları karşılansın.
Emir buyurduğunuz gibi Rodoslu kimsenin malına, canına zarar verilmeyecek. Kiliselerinde ibadet serbest olacak hünkârım.
Piri Paşa, biz bu adayı kaç kişinin canı pahasına aldık. Asker elbet buranın nimetlerinden faydalanmak isteyecek.
İsteyemez paşa. Anlaşma olmadan kimse isteyemez. Aksi olursa sizi mesul tutarım.
Hünkârım.
Neden geldin İbrahim? Dinlensene.
Burada olursam daha iyi olacağım hünkârım. Üstad-ı Azam dışarıda bekliyor. Bu anı kaçırmak istemem.
Gelsin.
Getirin. Üstad-ı Azam Vilyo de Lille adam huzurlarınızda hünkârım.
Bırakın.
Sunduğunuz teslim şartlarında gösterdiğiniz lütuftan dolayı size minnettarım. Ayrıca ada halkını kollayan adaletiniz için de teşekkür ederim.
Bu hilatı Sultan Süleyman Han Hazretlerinin hediyesi olarak kabul ediniz.
Rodos adası ile beraber diğer buraya tabi 8 ada. Yani Kos, Leros, Nisiros, Halki, Kalimnos, Simi, Telos ve Lirnonya'da Osmanlı mülkü sayılmıştır. Ayrıca Halikarnasus Kalesi ve şehri üstadın yönetiminde değildir. Osmanlı toprağıdır. Üstad-ı Azam, dileğim odur ki sizin gibi büyük bir savaşçı devlet-i aliyenin hizmetinde olsun.
Sultan Süleyman Han, siz de bilirsiniz ki harp ya zaferle sonuçlanır ya da mağlubiyetle. Siz zafer kazandınız, ben mağlup oldum. Mağlup olan kendi halkına ihanet edemez.
Size bildirdiğim teslim şartlarına aynen uyulacaktır. Ne siz ne halkınız endişelenmeyin. Lakin buna karşılık sizden tek bir şey bekliyorum. Murat Sultan ve ailesini bana teslim edin.
Onlar adadan ayrıldılar. Yoklar. Çok önce gittiler.
Bir hafta içinde şövalyelerinizle adadan ayrılabilirsiniz. Malta'ya mı gideceksiniz?
Evet, Malta'ya sığınmayı uygun buluyorum.
Murat Sultan da orada bu durumda. Hanedan mensupları şimdi de oradan mı yürütecekler hainliklerini?
Hünkârım, Murat Sultan ve oğullarını kaçarken yakalayıp getirdik.
Gelsinler. Murat Sultan. Seni böyle mi görecektim? Bir kaçak olarak mı yaşayacaktın? Hünkârının canına kastetmiş bir hain olarak mı görecektim?
Ben sizi görmek istemedim. Zorla getirildim. Canınıza da kastetmedim.
Yalan söyleyip daha da küçülme. Pir Paşa, Üstad-ı Azam'ı gönderin. Yalnız olmalıyız. Bu benim aile meselem. Şahit olmasını istemem. Bu Osmanlı hanedan hançeri. Baban Cem Sultan'ın hançeri. Sen bu hançeri şerefle taşımak varken beni öldürsünler diye kafirlerin eline teslim ettin. Hanedana ihanet ettin. Beni mübarek namazımı kılarken şehit ederlerdi. Lakin sen bir ömür hain olarak anılacaksın.
Asıl ihanet edenler, babam Cem Sultan'ı yok sayan, sürgünlerde süründüren, ailemize zulmedenlerdir.
Aileni böyle kafirlerin, düşmanların elinde maskara edeceğine, şerefinle dövüşerek ölseydin keşke. Benimle birlikte payitahta döneceksiniz. Ait olduğunuz yerde olacaksınız. Adalet tecelli edecek böylece. Lakin öğrenmek istediğim bir husus var. Müslümanlığınızı hala muhafaza ediyorsunuz değil mi?
Hristiyanım. Hem de inançlı bir Hristiyanım.
Ya siz?
Kutsal babamıza inanıyoruz. Yüce İsa'ya.
Götürün bu kafirleri, gözüm görmesin. Pargalı, İçeri gir söyle. İrademin gereğini Piri Paşa tez yerine getirsin.
Hünkârım, dönüş hazırlıkları hızla ilerliyor. Az kaldı.
Sen kendini yorma. Nasılsın, bir sancın var mı?
Siz merak buyurmayın, gayet iyiyim. Bir arzunuz olursa dışarıda olacağım.
Benim senin iyileşmenden başka bir arzum yok Pargalı. Eğer senin varsa dile benden ne dilersen. Malum sana bir can borcum daha oldu.
Borç ne kelime hünkârım. Vazifem.
Söyle, nasıl öderim ben bu borcu?
Canımı almayın kâfidir hünkârım.
Sen benim dostumsun. Can yoldaşımsın Pargalı. Ben kardeş katili olmam.